Yapamıyor. Yok. Yapamıyor.
Böyle yap. Dök bakayım kanepeye.
Abisi.
Ördekleri de dök.
Papa. Efendim?
Ördekleri de dök, vakvakları.
Ya
Şimdi sıralayalım bunları. Bu ne renk?
Mami.
Mavi ponpon koyalım onun yanına.
Mami mama.
Bak bu mavi ponpon koyduk yanına. Bu sarı. Sarı ponpon hangisi?
Şimdi burada.
Tamam. Sarı vakvakın önüne koy. Evet. Pembe vakvak nerede?
Burada ben de bak. Pembe bakmak istiyor. Pembe istiyor.
Bak pembeyi de buraya koyalım.
Pembe istiyor. Ay bakayım. Ay bakayım.
Yeşil vakvak nerede?
Bir şey bakak. Ya bir şey bak.
Önünde. Bak burada. Bak burada Mete.
Burada bir şey.
Hı. Yeşil vakvakı da koy.
Bu yana.
Buraya koy.
Bu yana. Yeşil yapmak ister.
Önüne, önüne de yeşil koy.
Onu da yeşil ister. Onu
Yeşil ponpon. Ne arıyorsun?
ne yapayım? Ben mami yerde. Burada mami var. Mami var burada.
Evet.
Burada yeşil, burada yeşil.
Pembenin önüne de pembe ponpon koy.
Tamam. Ama tamam. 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 Kıymış. Onu mu?
Evet.
Oh, evet. Ay, pembe.
Hepsi oldu.
İşte onu bir. İşte onu bir.
Şimdi arabalarını getirip sıralayalım buraya.
Kuyu yapıyorum.
Getir arabalarını.
Kaya olsun. Kaya olsun.
Bak kırmızı araba var. Hangisi kırmızı ponpon?
Kaya, kaya yap. Kaya.
Kale mi?
Kaya yap.
Tamam, kale yapalım.
Bak.
Hayır. Şimdi mi atacak? Hayır, ben atacağım.
Mete, Mete gol atıyor. Mete gol atıyor kaleye.
Mete atıyor. Gol.
Aferin sana.
Gol. Gol. Bir şey koyar.
Şimdi yol yapalım araba için. Böyle sırala. Araba için yol yap.
Yol yapsam. Tamam, yol yapsam. Yol yapsam.
Aferin. Biraz uzak yapalım birbirine. Araba geçsin.
Bak işte oldu. İşte.
Evet, araba geçiyor. Düt düt. Mete geliyor.
Tutması lazım.
Başka ne renk arabaların var senin?
Nerede? Ah, o da o. O gitti.
Sarı araba mı buldun sen? Düt düt. Geliyorum ben de buradan. Geliyorum.
Bozulmuş.
Hemen düzeltelim araba yolumuzu. Ben daha hızlı geleceğim.
Ah, yay bozulmuş. Ah, yay bozulmuş anne. Yay bozulmuş.
Hadi yolu tekrar yapalım o zaman.
Yapamıyorum ben. Ben yapıyorum.
Bak oldu.
Ya. Ya.
Oo, kaza yaptı.
Ya.
Oo, kaza yaptı.
Ha. İşi burada. Ya. Mangara.
Pomponları mı vurdun? Minik arabaların nerede? Bir de minik minik arabaların vardı senin.
Demek minik ayıp. Bu. Burada burada. İşte. Burada.
Aa, bakayım ne renkmiş bunlar?
Bunlar ne?
Beyaz hangisi?
Biraz.
Beyaz araba hangisi?
Bir, bir bayak.
Beyaz araba, evet.
Bir bayak.
Hayır. Yeşil araba hangisi?
Bir bayak. Bir bayak.
Espri yapıyor Mete.
Şakadaki bir bayak değil mi?
Evet.
Hayır.
Şakacıktan.
Bir, iki, üç, sen de araba. Üç,
Tren yaptın ya.
iki,
Tren gibi oldu.
gidiyor beş. Arabanın hani. Düt düt.
Bakın. Geldik.
Nereye geldik?
Hmm, buraya. Gidiyoruz. Oraya gidiyoruz değil mi?
Evet. Şimdi öpücük at, kapatalım telefonu. Görüşürüz de.
Görüşürüz.
Kanalıma abone olun de.
Kamera ayımı unutmuyor. Görüşürüz.
Beğenmeyi unutmayın de.
Gelmeyi unutmayın.
Yap da öyle. Sizi seviyorum de.
Sizi seviyorum. Bye bye.